Rozali, Şakir Paşa'nın ailesindeki önemli kişi. Şakir Paşa'nın sevdiği kadın olarak tarihe geçti. Osmanlı'nın çöküş dönemlerinde zorluklarla mücadele eden ve güçlü bir kişiliğe sahip olan Rozali, tarih kitaplarında Şakir Paşa'nın sevdiği kadın olarak geçiyor. Rozali'nin Şakir Paşa ailesiyle olan bağları ve yaşadığı dönemdeki cesur duruşu onu sadece bir aşk hikayesinin değil, aynı zamanda bir dönemin simgesi haline getirdi. Rozali'nin Şakir Paşa ailesiyle olan ilişkisi sadece bir aşk hikayesi olmanın ötesinde bir cesaret simgesi olarak kabul ediliyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküş dönemiyle paralel olarak Rozali'nin mücadelesini dönemin zorluklarına karşı sergilediği kararlı duruşuyla dikkat çekmiştir. Aynı zamanda Şakir Paşa'ya olan bağlılığı ile bilinmektedir.